Ulu Önder Atatürk Hatay'da törenlerle anıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aramızdan ayrılışının seksen dördüncü yıl dönümü dolayısıyla Hatay'da da hazırlanan anma töreni ve programıyla anıldı.
Büyük önderi Mustafa Kemal.
Valiliğin organize ettiği törende Hatay Valisi Rahmi Doğan, Garnizon Komutanı Vekili Albay Selamettin Beşbaş, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, protokol üyeleri, gaziler ve vatandaşlarla birlikte yer aldı. Antakya Cumhuriyet Meydanı Atatürk Anıtı önünde düzenlenen tören, çelenklerin sunulması ile başladı. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin aziz hatırası için saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Vali Doğan Anıt Şeref Defterini imzaladı.
Aziz Atatürk, ebediyete irtihalinizin seksen dördüncü seneyi devriyesinde minnet ve şükranlarımızı sunmak üzere manevi huzurunuzdayız. Sizin, şehitlerimizin ve gazilerimizin sergilediği eşsiz mücadele ve fedakarlık ruhu bizlere daima rehber olacaktır. En büyük eserim diyerek bizlere emanet ettiğiniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ilelebet payidar kılmak ve daha ileriye taşımak için yorulmadan, usanmadan çalışmaya devam edeceğiz.
Türk milletinin istiklali ve istikbali uğruna yaptıklarınız için sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhunuz şad olsun.
Atatürk'ü anma, çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Programımız Hatay Meclis Kültür Sanat Merkezi'nde devam edecektir.
Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen dördüncü yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunmaktayız. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Hatay Necmi Asfuroğlu Anadolu Lisesi Müdürü Ömer Uğur Aydın'ın günün anlam ve önemine yönelik konuşmaları, Komando Tugay Komutanlığı'ndan Piyade Üsteğmen İlkan Ceyhan Atatürk'ün askeri kişiyle ilgili konuşması, okulumuzun Atatürk Oratoryosu ve kapanış.
Millet tarihimizin en kara günlerinin yaşandığı yıllarda Anadolu toprakları düşman işgaline maruz kalmış, artık yaklaşan acı kaderini beklemeye başlamıştır. Halk bedbin ve ümidini kaybetmiş bir haldedir. İşte her şey bitti dediğiniz bir anda milletin sinesinden kurtuluş umuduyla bir yiğit ortaya çıkmış ve bütün kara bulutların dağılması için halka ümit olmuştur. Mustafa Kemal bütün dünyanın tasdikiyle büyük bir askeri dehadır. Kitaplar kaleme alan bir yazardır. Şüphesiz Atatürk çok yönlü bir lider olma başarısını sergilemiş bir önderdir. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında sağlanan gelişme ve değişmeler hem milletin birbiriyle kucaklaşması hem de çağ ile yarış, yarışmak düşüncesiyle temellendirilmiştir. Atatürk'ün Türk milletini büyük bir atılıma hazırladığı ve yönlendirdiği yüzyılda Avrupa ve Asya'nın pek çok ülkesinde baskıcı rejimler bulunuyordu. Böyle bir dünyada Atatürk yabancı bir gazetecinin sorusuna ben kalpleri kırarak değil kazanarak hükmetmek isterim diye cevap vermiştir.
O, Kafkas cephesinde Rus ordularına karşı kahramanca savaşan on altıncı Kolordu Komutanı General Mustafa Kemal'dir. Nihayet o, İstiklal Harbi'nde, Sakarya'da, Dumlupınar'da yücelerek ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini veren muzaffer ölümsüz başkomutandır. Komutansız bir ordu, başsız bir vücut demektir.
Bu nedenledir ki Atatürk kesin sonuç yerinde ve zamanında birliğin başında yer almıştır. Atatürk orduları sevk ve idaresinde bilgi ve teknik kurallarını yol gösterici olarak almış, komutanlık yetki ve sorumlulukta ortak kabul etmeyen yaratıcı bir sanat olarak kabul etmiştir. Ayettir. Bu nedenledir ki ya istiklal ya ölüm parolasında özünü bulan yön verici dehası ile ulusunu bağımsızlığa kavuşturduktan sonra en büyük siyasi tutkusu barışçı kişiliğini ön, ön plana çıkaran yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi olmuştur.
Bulunacaktı elbet kurtaracak vatanın bahtı kara maderini. Matematik öğretmeni olgunluğunu, bilgisini ikinci bir ad vererek özetledi. O artık Mustafa Kemal'di.
Sen Mustafa Kemal'sin, sen Mustafa Kemal'sin. Söyler tüm aydınlıklar, söyler Asya, Afrika. Engin bozkırların yoksul çocuğu, Defne dağlarında barış, söyler türkünü. Sen Mustafa Kemal'sin. Sen Mustafa Kemal'sin. Şafak göklerinde açan güneş, yağmur yağmur bereket, dağlarda, ovalarda ses, mutluluk, halkın söyletlerde gurur kokusu, toprağın şahlı burası. Sen Mustafa Kemal'sin.
Şarkı söyleyişin, zeybek oynayışın, şiir okuyuşun, nutuk verişin dillere destanlı Mustafa Kemal'im. Türküler söylerdin Orumeli'den, Alişimin kaşları kara derdin. Estergon Kalesi'nden, Tuna'dan kaç kere bize selam gönderdin.
Yurttaşlarım, Aslan'da çok ve büyük işler yaptı. İşlerin en büyük temeli Türk kahramanlığın ve yüksek bir kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Sen bayrak bayrak fikirsin. Senle çarpar, senle düşünür Türkiye'm. Senle büyür hayaller. Ulusun beyni, toprağın yüreği. Kemal Paşa, Atatürk'ü, ölüşün diriliştir yeniden.
on Kasım Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen dördüncü yıl dönümü anma programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.